Evde Yemek kanalından herkese merhabalar. Sevgili takipçilerim, bir yumurtan, yarım su bardağı toz şekerin ve iki su bardağı unun varsa hemen bu lezzetli mozaik keki yapmalısın. Hindistan cevizli tozuyla, Hindistan cevizi aromalı nefis mozaik keki sen de yap. Öncelikle kekimi güzelce çırptıktan sonra süt, şeker, un, yumurta hepsini koyup çırptıktan sonra yarısını borcama sade kek harcını döküyorum. Daha sonra kalanına kakao ekleyerek kakaolu karışımı yapıp sadenin üzerine ekliyorum ve spatula yardımıyla da karıştırdım. Şimdi hepsini yaptıktan sonra borcamımı yağlayıp döktüm ve üzerine Hindistan cevizi tozu serptim. Sonra şöyle karıştırıyoruz. Hindistan cevizleri iç harcında var ama böyle aromalı olsun. Şöyle biraz kekinizin her yere otursun diye kalıbınızı sallayın. Bu lezzetli keki iki yüz derecede yirmi beş dakikada pişirmeye gönderiyorum. Mutlaka akşama çayın yanına yapabilirsin. Pratik, yirmi dakikada pişmesiyle beraber hazır. Evet sevgili, evet sevgili takipçilerim, kekimiz pişmeye başladı. Dışından gösteriyorum. Kabardı. Kabardıkça lezzetlenen nefis mozaik kekimiz yirmi dakikada hazır. Sizler de çay demlenene kadar hemen bu lezzetli keki yapabilirsiniz. Evet sevgili takipçilerim, nefis iki renkli mozaik Hindistan cevizli kekim pişti. Siz de benim yaptığım gibi tarifimle yapabilirsiniz sevgili takipçilerim. Hindistan cevizini kek harcına da koyuyorum. Sade kek harcı kısmına koyuyorum. Kakaolu nefis iki renkli kek. Soğuyunca dilimleyeceğim. Size dilimli halinde göndereceğim. Tariflerime bekliyorum. Evde Yemek kanalına gelerek abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, afiyetle kalın.